Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 18 Haziran 2025'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 4 kişilik pencereli otomatik kamp çadırı 1800 lira. 5 kişilik altıgen otomatik kamp çadırı 2200 lira. 4 kişilik çift katman otomatik kamp çadırı 2000 lira. Loretta siyah katlanabilir kamp sandalyesi 1300 lira. Stanley Queen Chair pipetli bardak 2000 lira. Loretta katlanır kamp ve piknik masası 649 lira. Stanley klasik model termos 2190 lira. Loretta mavi katlanır kamp sandalyesi 1300 lira. Stanley taşınabilir kamp buzluğu 28 litrelik 6900 lira. Stanley klasik vakumlu çelik termos 1 litrelik 1700 lira. Stanley All Day Slime termos 600 milimlik 1300 lira. Stanley Aerolite termos bardak 350 milimlik 1200 lira. Stanley Adventure Go yemek termos 350 milim 1000 lira. Stanley çelik termos bardak 230 milim 949 lira. Crocs Bayaband kadın ve erkek terlik çeşitleri 2000 lira. Crocs klasik kadın ve erkek terliği 1600 lira. Crocs kadın terlik 1100 lira. Crocs erkek terlik 1100 lira. Crocs kadın terlik 1700 lira. Korkmaz'dan Nero 6 parça tencere seti 4000 lira. Korkmaz Orbit Maxi çaydanlık 1200 lira. Korkmaz Satina çelik termos 2 litrelik 849 lira. Avox Demgloss paslanmaz çay makinesi 1100 lira. Nehir Sahra sade çatal kaşık takımı 60 parça 1700 lira. Philips Azur 7000 serisi buharlı ütü 2400 lira. Ninja Blast şarjlı taşınabilir blender 3400 lira. Avox Barmix üçlü blender seti 800 lira. Tefal'den X-Large Intense tencere tava seti 1000 lira. Clawmax mutfak robotu 3000 lira. Philips Power Cyclone toz torbası süpürge 4400 lira. Philips 6000 serisi şarjlı dikey süpürge 13.000 lira. Ninja Wood Free elektrikli barbekü ve tütsüleme makinesi 19.000 lira. Sek marka 4 programlı bulaşık makinesi 10.000 lira. Airfel 12.000 BTU'lük klima 25.000 lira. Samsung 12.000 BTU'lük klima 27.000 lira.
Sek marka buzdolabı 21.000 lira. Sek marka 10 kilogramlık 1200 devir çamaşır makinesi 14.500 lira. Philips 65 inç 164 ekran 4K Ultra HD uydu alıcılı Smart LED AMOLED TV 40.500 lira. TCL 43 inç Full HD Android Smart LED TV 12.000 lira. Asus 16 inç Netbook 39.000 lira. Avox 32 inç uydu alıcılı LED TV 4000 lira. Samsung 27 inç monitör 6100 lira. Xiaomi Wi-Fi güçlendirici Writer 2100 lira. OK Bluetooth kulaklık 900 lira. Digifone S600 Plus Dual cep telefonu 1800 lira. Xiaomi Redmi 13 256 GB cep telefonu 8400 lira. Samsung Galaxy S10 FE Plus tablet 21.000 lira. Modalife Rattan bahçe balkon masa seti 3500 lira. Modalife Rattan Large masa takımı 5300 lira. Modalife Lara mindersiz bahçe balkon oturma grubu 4300 lira. Evdemo Eren Rattan puflu bahçe balkon takımı 19.500 lira. Sezeray Gabido 6 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 9000 lira. Garashom Yaren 5 kapaklı 2 çekmeceli dolap 7000 lira. Garashom çok amaçlı konsol 3500 lira. Evdemo Prestige tek kişilik baza başlık seti 4700 lira. Evdemo Arya kahve köşesi çok amaçlı dolap 4000 lira. Sezeray DYG 5 kapaklı fırın bölmeli çok amaçlı dolap 2400 lira. KZY Mobilya Mundo çamaşır sepetli dolap 1900 lira. KZY Mobilya Montessori kitaplık 600 lira. CMK Store duvara monte edilebilir düşer kapak ayakkabılık 1400 lira. Sezeray 2 kapak 8 raf çok amaçlı dolap 1800 lira.